Görmüyorsunuz. Doğuştan görme engelli birisiniz. Karşınızda birisi var. Ondan nasıl su istersiniz?
Nasıl su isterim? Görme
Lan görmüyor, su dersin ya. Susadım dersin yine. Konuşabiliyorsun.
engelliyim. Çok özür dilerim. Böyle isterim yani.
Acıktınız. Nasıl yemek istersiniz?
Böyle derim.
Karnınızı ovuştursun. Peki tuvaletiniz geldi. Nasıl?
<laughs> Onu nasıl tarif edeceğim bilmiyorum.
Ağzınızla söyleyebilirsiniz efendim.
Evet, ağzım vardı değil mi? <laughs> Gözlerim. Evet. Suyu da ağzımla isteyebilirim. <laughs>
Doğuştan görme engelli birisiniz. Karşınızdaki kişiden nasıl su istersiniz?
Elimle işaret yaparım.
Oğlum niye elinle işaret yapıyorsun? Konuşsana amına koyayım ya. Ya bu video troll video mu, şaka mı yapmışlar?
Şekil falan. Ama yemek için hani şöyle bir şeyler yapardım hani.
Görme engelliyi nasıl su isterim?
Doğuştan görme engelli birisin. Öyle düşün. Karşında birisi var. Ondan nasıl su istersin?
Bak bakışlara bak.
Şimdi insan
Bak hareketlere bak. Lan su isteyeceksin oğlum ya.
gibi istesen
Dur şu balgam at.
vermeyeceği kesin.
Ama kör birisiniz efendim.
Kendisini dürterim abi daha ne yapacağım kendisini.
Ama göremiyorsunuz efendim.
Yine getirmek zorunda kalacak. He?
Göremiyorsunuz.
Tam göremiyorum.
RICCL göndermiş.
Wow! Wow, wow, wow. What the fuck? İçel. İçel 1000 TL göndermiş. Çok teşekkür ederim İçel'im. Ne oluyor amık diyor. <laughs> Ne oluyor ananı sikeyim, yayın konsepti değişti. Riçel kesene bereket kardon benim. Eyvallah.
Mami biz bunda 10.000'i mi denememiştik?
Evet.
Elimdeki bostanla şey yaparım kendisini, dürterim kendisini, bir dahakine getirir.
Normal bir şekilde su isteseniz olmaz mı?
Dostum telefon kullanıyor, o suyu getirmez.
Doğuştan görme engelli birisi olsaydınız karşınızdaki kişiden nasıl su isterdiniz?
Zaten görme engelliyim. Konuşabilirim. Konuşarak.
Su verir misin derim abi direkt.
Ona su istediğimi nasıl anlatırım?
Helal lan size.
Yani el hareketleri falan yaparım. Şu an gözümü kapatmışım değil mi <laughs> mesela? El hareketleri yaparım. Yani böyle yaparım.
Acıktınız efendim.
Acıktım, böyle yaparım.
Tuvaletiniz geldiğinde.
<laughs> Ona göstermeyeyim bence.
Efendim aslında normalde ağzınızla da söyleyebilirsiniz. Normalde görme engellisiniz.
Evet, evet. Ha ağzımda da söyleyebilirim, pardon. İşte engelliyi de aynı anda şey yapmışım ben. Yani lavaboya gideceğim dedim nazik bir şekilde.
Zaten cevap veremem, kusura bakmayın.
Veremezdim ki sen be oğlum. Zaten
Ben cevap vermeyeceğim. Kılıçdaroğlu'nda liderlik basıyor. Kusura bakmayın, ben konuşturmayın beni. <laughs> Abim gel gel, onu sormuyoruz, gel.
Gözüm görmüyor. Nasıl isterdim?
Teyzeciğim.
Zaten gözlerim görmüyor. Nasıl isterdim? Kim olduğunu ne bilirdim?
Su ver derdik. Ne olur? Allah rızası için bir su verir misin?
Ha, bu ya.
Ne diyeceğiz?
Görme engellisiniz, göremiyorsunuz. Nasıl istersiniz karşıda?
O karşıyı hissedersem onun kişiliğine göre hareket eder bir şey isterdim.
Ablam niyet okumacı.
Öyle yapardım tabii, su su derdim.
Evet. Efendim, görme engelli biri olsaydınız karşınızdaki kişiden nasıl su isterdiniz?
Bu kanka su istiyor gibi olmadı. O sakso istiyor gibi oldu amına koyayım. Şunu düzgün yap ya.
Peki efendim, acıktınız. Nasıl yemek isterdiniz?
Ha, gir, buraya gir. <laughs> O olmadı ya.
Efendim, görme engellisiniz, konuşabiliyorsunuz.
He, ben yanlış anladım bir anda ya. Su. Su isterdim derdim, su ver. Para yok sonra veririm.
Görme engelliyim, ondan nasıl su isterim? Ağzımla söylerim. Kimse var mı orada derim. Var derse ona göre bir bardak su isterim.
Pardon, susadım da su verir misiniz? Çantamda işte cebimde para var derim.
Yanımdan geçen birisine seslenirim, durum falan fistan. Dayı suyun var mı, su verir misin?
Elimle gösteririm, şöyle yaparım abi, ne yapacağım?
Peki tuvaletin geldi.
Evet.
Tuvaletin geldi. Nasıl tuvaletine gitmek istediğini istersin?
Abi zaten görme engelliyim, konuşabiliyorum ki.
İşaretle
O eldiven ne hoca?
Bu kim lan, pandomim mi yapıyor?
Sihirbaz bu.
<laughs> Bu cam sanatçısı.
Yapmaya çalışırım, göstermeye çalışırım.
Nasıl mesela su istediğinizde nasıl gösterirsiniz?
Pardon, özür dilerim.
Oğlum açsana gözünü, mal mısın sen? Aç gözünü ya, şurada 2 dakika röportaj yaptırmadın ya.
Bu işaretlerle bir şekilde anlatmaya çalışırım.
Peki acıktınız efendim. Karnınız acıktı. Nasıl?
Lan çocuk gözünü kapattı, öyle oynuyor.
Direkt söylerim onu.
Su için neden parmaklarını kullanıyorsun? Onun için de istesene adam.
Bir daha söyle.
Sen görme engellisin. Konuşabiliyorsun.
Tamam, onu dedim sana zaten.
Ellerinle bir şeyler yaparak istedin o zaman.
Hareketlerimle.
Nasıl mesela, göster.
<laughs> Şöyle yaparım.
Acıktınız, nasıl su istersin? Ay, yemek istersiniz?
Böyle karnımı şey yaparım.
Peki tuvaletiniz geldiğinde ne yaparsınız?
Eftalya gelsene.
Gel tuvaletimi yaptırt.
Ağzınızla söyleyebilirsiniz. Sonuçta sadece görme engellisiniz.
Zor oldum şu an.
Aa, zort oldu. Zort.
Bunlar mı kullanıyormuş bu kelimeyi? <laughs> Zor oldum şu an diyor. Bir tane donate geldi, onu bir okuyayım. Garip bir donate'ti çünkü galiba. Aylin Naz 5 TL göndermiş. Abim iyi yayınlar. Yarın mat ve istatistik vizem var. Hasan'dan biraz ders alabilme şansım var mı? Yarın Matematik ve istatistik vizem var.
Allah Allah.
Hasan'dan ders alma şansım var mı? Kötü geçerse de sana geleceğim artık. Tüm ekibe selamlar demiş.
Aleykümselam.
Hasan ama bilmiyorum, çok bu aralar çok yoğun, bilmiyorum ders verebilecek kapasitede mi şu anda kafa olarak. Kegri'nin matematiği iyidir, o versin. Kıskanç Demet. <laughs> Kıskanma Demet artık matematiğimi. Kıskanç. Hasan.
Soru çözüyor galiba.
Hasan. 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 Hasan.
Hasan.
Hasan.
Dokunma, dokunma, 25 gün kaldı.
Durdurun şunu oğlum, kazanacak, durdurun şunu. Hasan gel buraya.
Soru çözüyor, soru çözüyor.
Saçmalama.